Ülkemizde güzel şeyler oluyor. Ben de bu gelişmeleri anında sizlere aktarmak istedim. Ülkemizde hayatımda tahmin edemeyeceğim kadar büyük dev fabrikalar kuruluyor ve bu fabrikalar tüm dünyaya teknoloji satan fabrikalar. Xiaomi'nin bugün yapılan resmi açıklamasından hemen sonra bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü Xiaomi ülkemizde telefon üretmeye karar verdi. Aslında sadece Xiaomi de değil, daha önce Oppo'da böyle bir resmi açıklama yapmıştı ve Vivo'nun da bazı planları olduğunu öğrendim. Bu videoda elde ettiğim bütün bilgileri sizlerle paylaşacağım. Gerçekten bizim için çok güzel gelişmeler bunlar. Çünkü ülkemizin üretim üssü olması her gencin, her vatandaşın hayaliydi ve bu hayale gittikçe yaklaşıyoruz. Benim de burada aldığım notlar var. Mesela az önce gelen basın bültenini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bütün gazetecilere gönderildi. Şöyle diyor: Xiaomi iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde Türkiye'de akıllı telefon üretimine başlayacak. Yani biz zaten şu anda iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğindeyiz arkadaşlar. Yani bu üç aylık süre içerisinde başlaması bekleniyordu ve çok hızlı bir şekilde bunları göreceğiz. Yani Made in Türkiye yazan bir ürün görebilecek miyiz acaba Xiaomi tarafına? Gerçekten çok merak ediyorum. Marka bu yatırımıyla hem mavi yaka hem beyaz yaka olmak üzere yaklaşık iki bin kişiye de istihdam sağlayacak. İşte bu son zamanların en güzel haberlerinden bir tanesiydi. Çünkü birçok iş yeri kapalı, işsizlikten şikayet ediyoruz. Hele de böyle yeni nesil bir iş olanağı bizim için muhteşem bir haber. Hem beyaz yakalı hem de mavi yakalı kişiler burada çalışabilecek. Şimdi fabrikanın hedefi de paylaşılmış. Salcomp işbirliğiyle hayata geçirilecek fabrika yıllık beş milyon adet telefon üretim kapasitesine sahip olacak. Şimdi benim anladığım şu, Türkiye tabii ki pandemiden önceki rakamları verirsem daha doğru rakamlar olabilir. Ayda bir milyon tane telefonun satıldığı bir ülke, coğrafya. Şimdi beş milyon demek satılan telefonların neredeyse yarısı demek. Bence buradaki üretilen telefonların büyük kısmı da bölgeye ihraç edilecek. Bu sevindiren bir başka gelişme. Basın bülteninden devam edeyim. Bu arada Xiaomi yetkilisi şöyle devam etmiş. Xiaomi olarak en önemli önceliğimiz bulunduğumuz her bölgede katma değer yaratarak o bölgenin yerel bir parçası haline gelmek. Bu sebeple Türkiye'nin üretim yapacağımız dördüncü ülke olmasından dolayı çok mutluyuz. Yani bazen bu yatırımı küçümseyenler de olabilir. Ya işte bir yerde kurdukları montaj hattı vesaire gibi. Ama şu anda Xiaomi tarafından şunu duyuyorum. Yani bu dünyadaki dördüncü üretim merkezimiz. Bu gerçekten müthiş. Zaten geçtiğimiz günlerde Xiaomi de kendi lansmanlarında da söylüyor. Biz artık üretim teknolojimizi yeniledik. Eskisi gibi değil. Çünkü yeni nesil üretim tekniğiyle beraber, yani Endüstri dört sıfırın bütün nimetlerinden faydalanıyoruz diyorlar. Ve üretilen ürünler de zaten bunu gösteriyor. Önceden bir lansman yapıldığı zaman o ürünün bize ulaşması çok uzun sürüyordu. Ama şimdi lansman yapıldıktan sonra hemen bir ay sonra diyorlar ki hemen piyasada, satışta, bazen bu birkaç haftayı da bulabiliyor. İşte bunlar Yeni nesil üretim teknikleriyle oluyor. İşte bu yeni nesil fabrikalardan birinin de Türkiye'de bulunması bizim için gerçekten çok gurur verici bir gelişme sevgili arkadaşlar. O nedenle bu videoyu kişisel YouTube kanalımda sizlere yorumlamak istedim. Bununla beraber bölgeden de aldığım bazı haberler var. Herkes çok heyecanlı, herkes çok mutlu. Yani rakipleri de çok mutlu. Şöyle ki ben önce işte acaba bir montaj hattı mı? Yani yurt dışından parçalar geliyor, burada birleştiriliyor vesaire. Hayır dediler. O kadar büyük makineler geliyor ki uzak doğudan. Yani bunun için özel bir e, ulaştırma lojistik firması çalışıyor ve gümrükten yavaş yavaş gelmeye başladı şeklinde de bilgiler, istihbarat geliyor ve ben bu bilgileri aldıkça çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Bu gerçekten önemli. Çünkü ülkemizin üretim üssü haline gelmesi her yöneticinin, her vatandaşın hayaliydi ve buna adım adım yaklaşıyoruz. Basın bültenindeki diğer notlar ne diyor? Yaklaşık on dört bin metrekare arazi üzerine kurulu fabrikamızla Türkiye'de üretime başlayacak olmaktan duyduğumuz heyecanı paylaşmak isterim demiş. Biz de bu yeni haberden dolayı gerçekten çok mutluyuz. Şimdi burada çok önemli bir iş ortağı var. Bu iş ortağının adı Salcomp. Peki bu şirket nedir? Aslında Salcomp'un Türkiye macerası bu ay başlamıyor. Daha önceden de bir yatırımı, bir desteği var. Hatta web sitesini ziyaret ettiğimde şu anda siz de görüyorsunuz. Bir adres var, Türkiye olarak belirtilmiş. Hatta Google Maps'ten de baktığımda bir binayı görüyoruz. Ama tabii ki Xiaomi tarafından yapılacak olan üretim burada mı olacak yoksa daha büyük bir yerde mi olacak? Ben ikinci ihtimali daha güçlü buluyorum. Hep beraber görmüş olacağız. Peki Salcomp ne yapıyordu? Aslında yeni nesil tüketici elektroniği konusunda üretilmesi gereken neredeyse bütün cihazları üretebiliyor. General Mobile bizim ülkemizde üretim yapan bir yerli telefon markasıydı. Biliyorsunuz General Mobile'ın da şarj aletlerini daha önce bu şirket yapmıştı. Şimdi Xiaomi'nin en büyük iş ortağı olan, üretim konusundaki en büyük iş ortaklarından biri olan Salcomp ülkemizde bu projenin paydaşlarından biri. Şimdi geçelim bir başka markaya, Oppo. Çünkü resmi açıklamayı Oppo'da yapmıştı. Oppo da bu sefer Avrupa yakasına değil Anadolu yakasına bir yatırımı duyurmuştu. Ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank da durun, daha bu başlangıç, kendilerini tebrik ediyorum, yeni haberler gelecek demişti. Hakikaten söylediği gibi yeni haber geldi. Bu sefer de Xiaomi'den e, bu bilgiyi almış olduk. Oppo'yu bir hatırlamakta fayda var. Ne diyordu? elli milyon dolarlık bir yatırım var. altı bin dört yüz beş metrekare büyüklüğünde bir alan üzerine kuruluyor fabrika. İstasyon Mahallesi'ndeki Tuzla Piyade Okulu Komutanlığı'nın hemen yanındaymış. Daha önce faaliyette olan bir fabrika aslında devralınıyor. Tabii ki yenilenecek, yeni nesil teknolojik üretim alanına dönüştürülecek. Oppo'nun açıkladığı bilgilere göre Find, Reno ve A serisi telefonların üretimi burada olacakmış arkadaşlar. İnanılmaz, son cümle çok iyi. Markanın bazı modellerinin üretileceği bu fabrikadan Avrupa'ya da ihracat olacak. Yani Avrupa'ya Bir teknoloji ihracatı yapmak. Beyaz eşyada biz bunu zaten uzun zamandır yapıyorduk. Vestel olsun, Arçelik olsun bu konuda gerçekten müthiş bir konumdayız. Tabii ki otomotiv endüstrimiz de zaten bu teknolojiyi Avrupa'ya ihraç ediyordu. Ama bununla beraber tüketici elektronik konusunda özellikle cep telefonu gibi inanılmaz hızlı tüketilen, her iki yılda bir değiştirilen bu cihazların üretim yerinin Türkiye olması mükemmel bir değişim. Şimdi niye mükemmel? Aslında bu bir bilgi birikimi. Burada çalışan beyaz yaka, mavi yaka dediğimiz insanlar bu işi öğrenecekler. İnşallah öğrendikten sonra da yerli markalarımızı da görebileceğiz. Tabii ki yerli markalarımız ne yapıyor? O konu hakkında da araştırmalar yapıyorum. General Mobile işlerine devam ediyor. Bu bilgiyi aldım. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl onların bazı yönetimsel almış olduğu kararlar vardı. Bunları takip ediyoruz. Bununla beraber Casper tarafında yine bu üretimin devam edeceğini öğrendim. Vestel tarafı şu an karar aşamasında. Yani Vestel tarafı akıllı telefon üretimine acaba nasıl devam edecek? Henüz bu bilgiler netleşmiş değil. Netleştiği zaman tabii ki sizlerle seve seve paylaşacağım. Ama hem yerli markalarımız hem de global markalar olsun ülkemizde üretim yapıp bunu Avrupa'ya da ihraç ediyor olması tabii ki gurur verici. Tamam, ülke için, memleket için iyi ama Hakkı abi acaba böyle kısa vadede bize bir faydası olacak mı diyenler tabii ki haklılar. Hemen onun da cevabını vereyim. Şimdi tabii ki bunlar bir destekle oluyor. Yani Türkiye'de bir üretim üssü açmanın avantajı nedir? Burada devlet bunlara bir teşvikte bulunuyor, destekte bulunuyor. Tabii bunun bir kuralı da var. Mesela bu kuralı hemen sizlerle paylaşayım. otuz bir Ağustos'a kadar S M T dediğimiz, yani yüzeysel montaj teknolojisini, işte bu kartların tasarımını ve üretimini de burada yapmak zorunda. Tabii ki bu şirketler bunu otuz bir Ağustos'a kadar bekletmeyebilir, daha erken yapabilir. O zamana kadar montaj için kullanılabilir ama en geç otuz bir Ağustos'a kadar anakartların üretiminin de Türkiye'de yapılması gerekiyor bu teşvikten faydalanabilmeleri için. İşte tam olarak da bu teşviki size anlatmak istemiştim. Teşvik nedir? Tabii ki bir indirim. Yani şirketlerin maliyetleri azalacak. Maliyetler azaldığında tabii ki rekabet edebilmek için satış fiyatına da yansımasını bekliyoruz. Bir vergi indirimiyle beraber tabii ki bu fiyatların daha da uygun hale gelmesini bekliyoruz. O nedenle bu fabrikaların, bu üretim üslerinin Türkiye'de olması tüketici olarak bizim için de finansal anlamda çok güzel gelişmeler diyebilirim. Geldik videonun sonuna. Gerçekten bir hayaldi, gerçek oluyor. Yani ben açıkçası Xiaomi'nin Türkiye'de üretim yapacağını, bu kadar kısa zamanda üretim yapacağını ben beklemiyordum. İşte Oppo gibi bir devin ülkemizde fabrika açacağını ben beklemiyordum. Bu arada Samsung'dan da bir haber gelebilir. Duyumlar aldım ama resmi açıklama henüz elime geçmediği için şu anda bu videoda geniş bir yer veremiyorum.
Bu markaların ülkemizde üretim üssünün olması, hem de üretim üssü hani montaj hattı da değil. Çünkü bu yasayla net bir şekilde onlara ifade edilmiş durumda. Yeni nesil, yani Endüstri dört sıfırla desteklenen bir üretim üssünün olması bizi gerçekten heyecanlandırıyor. Ben de YouTube kanalımda bu mutluluğumu, bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Dostlar, videoda anlattıklarım eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve ülkemizin bir üretim üssü haline gelmesi konusundaki maceramız hakkında yorumlarınızı lütfen aşağıda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.